Karavanımız Alaska artık daha akıllı. Nasıl mı?
Kerrat cetveli.
Şaka şaka, öyle değil tabii. Karavanda güvenliğimiz artık Xenonsmart'ın akıllı solar güneş enerjili kamerasına emanet. Güneş enerjisiyle çalışıyor, prize gerek yok. Gece görüşü var, uzaktan erişim var, hareket sensörü bildirim gönderiyor. Suya ve toza dayanıklı olmasıyla harika. Bir de akıllı gaz sensörü var. Olası kaçaklarda anında uyarıyor. İçimiz tamamen rahat.
Karavanda elektrik kullanımı çok önemli. Mesela akıllı ampulü telefondan tek dokunuşla açıp kapatabiliyoruz. Akıllı prizle de istediğimiz cihazı kontrol ediyoruz. Bu sayede normal ürünler bile akıllanabiliyor. Hatta ne kadar enerji harcadığımızı bile görebiliyoruz.
Kahve zamanı geldiğinde suyu önceden telefondan kaynatıyoruz. Sıcaklığı bile kontrol edebiliyoruz. Sabah keyfi garanti.
Karavanın işi bitmez. Akıllı tornavida seti sayesinde tamir işleri çok daha hızlı ve pratik oluyor. Özellikle buna bayıldım. Yeni karavanımız yabanda da yerini alacak.
Spora başladık. Daha sağlıklı bir hayat için tüm verilerinizi Xenonsmart akıllı tartı anında telefonunuza gönderiyor.
Kutulamasından bile çok kaliteli ürünler olduğu belli oluyor. Artık karavanımız Alaska hem daha konforlu hem daha akıllı.
Biz Xenonsmart'ın ürünlerine bayıldık. Siz de evlerinizi ve karavanlarınızı akıllandırmak isterseniz Xenonsmart'ın ürünlerini kesinlikle tavsiye ederiz.